Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamanın büyük gurur, heyecan ve mutluluğunu yaşadığımız bu günlerde bizlere Cumhuriyeti armağan eden, başta Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere tüm şehitlerimizi, ebediyete irtihal eden gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükranla yad ediyor. Hayatta olan gazilerimize, şehit ve gazilerimizin değerli ailelerine sağlık ve esenlikler diliyoruz. Millî Savunma Bakanlığı olarak Cumhuriyetimizin 100. yıl coşkusunu milletimizle birlikte birçok etkinlikle kutluyoruz. Bu kapsamda Ankara'da Millet Kütüphanesi ve CEPA AVM'de 24-29 Ekim, MKE İmalat Harbiye Müzesi'nde ise 27-29 Ekim tarihleri arasında Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Mehmetçiklerimizle birlikte çekilmiş fotoğraflarının ve Kahraman Mehmetçiğin 100 yıl zaman diliminde fedakarca icra ettiği görevlerden kesitlerin yer aldığı fotoğraf sergisi, İzmir'de 25 Ekim, Antalya'da 29 Ekim'de Türk Yıldızları, 24-29 Ekim tarihleri arasında Trabzon, Erzurum, Adana, Samsun, Sivas, Elazığ, Ankara ve İstanbul'da Solo Türk gösteri ve selamlama uçuşları, Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri personelinin katılımıyla 23-25 Ekim tarihleri arasında Bakü, Azerbaycan'da Mustafa Kemal Atatürk 2023 tatbikatı, Hırvatistan'da 23-26 Ekim, Kosova'da 27-30 Ekim tarihleri arasında Armoni Mızıkası Komutanlığı'nca etkinlikler, Antalya'da 25-31 Ekim tarihleri arasında Bulgaristan, Slovenya, Arnavutluk ve Romanya'nın da katıldığı bölgesel oryantilik müsabakası, Samsun'da 23-27 Ekim tarihleri arasında Romanya'ya ait Regina Maria askeri gemisi tarafından liman ziyareti, 81 ilde Türkiye Yüzyılı Mehmetçik Hatıra Ormanı ağaç dikim faaliyeti başta olmak üzere asırlık Cumhuriyetimize yaraşır birçok etkinlik icra edilmiş ve edilmektedir. 29 Ekim'de Ankara'da yapılacak ve Mehteran Birliğimizin marşlar seslendireceği yürüyüşe Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Cumhuriyetimizin kuruluş yılına atfen 1923 personeliyle katılım sağlayacak. Yine 29 Ekim'de İstanbul Boğazı'nda 100. yılda 100 gemi ile geçit töreni icra edilecektir. Başta TCG Anadolu olmak üzere donanmamızdan 100 geminin katılacağı geçit törenine Türk Yıldızları ve Solo Türk ile birlikte 20 muharip uçağımız da eşlik edecek ve Sayın Cumhurbaşkanımız selamlanacaktır. Geçit töreninde ayrıca 101 pare top atışı da gerçekleştirilecektir. Faaliyet donanma tarihimizdeki en büyük geçit töreni olacaktır. Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, ülkemizin savunma ve güvenliği için gerekli her türlü tedbiri almaya, Cumhuriyetimizin 100. yılında daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir.
Başta PKK, KCK, PYD, YPG, DH ve FETÖ olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı yurt içinde ve sınır ötesinde kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 33 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylelikle etkisiz hale getirilen terörist sayısı bu yıl içinde 1715'e, 24 Temmuz 2015'ten bugüne kadar ise 39.058'e ulaşmıştır. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Metina, Gara, Avaşin, Hakurk ve Kandil bölgelerinde bulunan terörist hedeflere yönelik dün akşam hava harekatı icra edilmiştir. Bu kapsamda teröristlerce kullanılan ve içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak ve depolardan oluşan toplam 19 hedef başarıyla imha edilmiş ve çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Diğer taraftan Suriye'de harekat alanlarımızda oluşturulan güvenlik ve huzur ortamını bozmaya yönelik yıl içerisinde gerçekleştirilen 417 taciz ve saldırı girişimine gerekli karşılık verilerek 26'sı son bir haftada olmak üzere 1298 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Gereken yer ve zamanda terör yuvalarını yerle bir etme irade ve kararlılığımız artan bir etki ve yoğun bir baskıyla sürecek, eli kanlı teröristler bu coğrafyadan yok olup gidinceye kadar amasız ve amansız bir şekilde devam edecektir. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve en etkin tedbirleriyle korunan hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 550 şahıs yakalanmıştır. Bu şahıslardan 7'si FETÖ terör örgütü mensubudur. 3339 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece yıl içerisinde hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 10.413'e yükselmiştir. Bu şahıslardan 389'u FETÖ mensubu olmak üzere toplam 555 terör örgütü mensubu kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir. Hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 179.677 olmuştur. Ayrıca geçtiğimiz bir hafta içerisinde icra edilen operasyonlarda 193.000 adet uyuşturucu hap, 9 adet muhtelif silah ele geçirilmiştir. 1 Ocak'tan itibaren icra edilen operasyonlarda ise 4900 kilogram uyuşturucu, 194.550 adet muhtelif uyuşturucu hap ve 34 adet silah ele geçirilmiştir. Yeni bilgi, belge ve veriler ışığında hassasiyetle devam eden FETÖ ile mücadelemiz kararlılıkla sürmektedir. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliği ile mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasının yanı sıra birçok coğrafyada bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı da sürdürmektedir.
Sayın Bakanımız 19 Ekim'de İran Genelkurmay Başkanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularında bir telefon görüşmesi yapmış. 24 Ekim'de kardeş Azerbaycan, 25 Ekim'de ise Sırbistan'a resmi ziyaretlerde bulunmuştur. Azerbaycan ziyaretinde Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı ve Haydar Aliyev'in 100. doğum yılı münasebetiyle düzenlenen Mustafa Kemal Atatürk 2023 tatbikatını takip eden Sayın Bakanımız, her iki ziyarette Cumhurbaşkanları ve Savunma Bakanları başta olmak üzere kapsamlı, faydalı ve yapıcı görüşmeler gerçekleştirmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak eğitim ve tatbikat faaliyetlerinde aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda 2-20 Ekim tarihleri arasında Erciyes Hava İndirme 2023, 6-25 Ekim tarihleri arasında Indus Shield, 9-20 Ekim tarihleri arasında Deniz Güvenliği, 13-22 Ekim tarihleri arasında Breeze 2023 tatbikatları icra edilmiştir. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı ve Haydar Aliyev'in 100. doğum yılı münasebetiyle 2023 yılına özel iki tatbikat planlanmıştır. Bunlardan ilki Haydar Aliyev adıyla 19 Nisan 10 Mayıs'ta ülkemizde gerçekleştirilmiş. İkincisi ise Mustafa Kemal Atatürk adıyla 16-25 Ekim tarihleri arasında Azerbaycan'da başarıyla icra edilmiştir. 13-27 Ekim tarihleri arasında Ocean Sky 2023, Steadfast Noon, 16-27 Ekim tarihleri arasında Çok Uluslu Mayın Harbi, 23 Ekim 6 Kasım tarihleri arasında da Dynamic Mariner, Mare Aperto 2 tatbikatları icra edilmektedir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 23-27 Ekim tarihleri arasında icra edilen Şehit Teğmen Caner Gönyeli tatbikatına kara, deniz ve hava unsurlarımız ile katılım sağlanmaktadır. 30 Ekim 10 Kasım tarihleri arasında ise Katar'da Yırtıcı Şahin 5 tatbikatının icra edilmesi planlanmaktadır. Yine NATO güvence tedbirleri kapsamında havadan ihbar kontrol uçağımız tarafından 20 ve 25 Ekim tarihlerinde Romanya hava sahasında görev icra edilmiş. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca artırılmış teyakkuz faaliyetleriyle eşgüdümlü yürütülen esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında da Romanya'da icra edilen yüksek değerlikli hava unsurunun korunması faaliyetine bugün katılım sağlanmaktadır. Diğer yandan NATO artırılmış teyakkuz faaliyetleri kapsamında 30 Ekim 10 Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek NATO Neptune Strike faaliyetine iştirak edilecektir. İtalyan Deniz Kuvvetleri'ne ait ITS Margottini tarafından 22-24 Ekim tarihleri arasında Mersin'e liman ziyareti icra edilmiştir. Ayrıca 21-22 Ekim tarihlerinde Mersin'de icra edilen Avrupa Olimpik Mesafe Triatlon Türkiye Şampiyonası'nı birincilikle tamamlayan ve Türkiye Triatlon Kademe Şampiyonaları sonrası 2023 yılı Türkiye şampiyonu olan TSK Spor Gücü Triatlon takımımızı ve derece elde eden sporcularımızı bir kez daha kutluyoruz.
Başta deprem bölgelerinde hayatın normalleştirilmesi olmak üzere orman yangınları ve diğer afetlerle mücadele çalışmaları ile insani yardım faaliyetlerine yurt içinde ve dışında ilgili bakanlık ve kurumlarla tam bir koordinasyon içerisinde destek verilmektedir. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle Gazze için hazırlanan insani yardım malzemelerinin sevkine devam ediyoruz. Son olarak 23, 24 ve 25 Ekim'de 5 adet A400M ve 1 adet C-130 uçağımız ile yardım malzemeleri Mısır'a nakledilmiştir. Böylece bugüne kadar 9 uçakla toplam 213 ton gıda, battaniye ve tıbbi yardım malzemesi bölgeye ulaştırılmıştır. Bu vesileyle İsrail ve Filistin arasında yaşanan çatışmaların ve Gazze'deki sivillere yönelik saldırının derhal sonlandırılması ve acilen insani bir ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemiz hem insani yardım konusunda üzerine düşeni yapmaya hem de kalıcı çözüm için gerekli girişimlerde bulunmaya devam etmektedir. Sonuç olarak başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları Cumhuriyetimizin 100. yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda kendisine verilen tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirecek ve asil milletimizin gurur kaynağı olmayı sürdürecektir.